Kanka bak sana dediğim çocuk arkanda. Çaktırmadan bak. Nerede kanka? Arkanda çaktırmadan bak. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Benim kanka da senden, sen, bizzat senden hoşlanıyormuş. Haberin olsun. Baktım kanka. Hiç senlik değil bu arada. Hiç belli etmedim.
Evet Derin, bugün seninle birlikte inanılmaz çok güzel bir şey yapacağız. Videomuzun ikinci versiyonu çekiyoruz. Yolda, her yerde başına bir şey gelirse ne yapman gerekiyor bunu öğreneceğiz. Bu arada 100.000 takipçi olmuşuz. Çok sevindim gerçekten, sağ ol. Birinci kuralımız geliyor Derin. Kaç bu sefer kafana yersin ha. Okuldasın, sırtında çanta var gibi düşün. Okula kaçak bir insan girmiş. Şimdi adam geliyor böyle yapıyor. Merhaba güzellik, çantanı taşıyabilir miyim?
Taşı.
Lan ne taşı? Mal mısın sen? 3, 2, 1, kayıt. Merhaba güzellik, çantanı taşıyayım mı?
Taşı.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan bak dayağı yiyeceksin ha. Adamı niye öpüyorsun? Lan Derin bak ayağına tutarım. Ağzına geliyor.
Bak sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Şam'daki suyu sen mi içtin?
Yo.
Birisi teneffüste şişemden su içmiş.
Ya senin mikroplu virüslü şişenden kim su içsin?
Sen mi içtin?
Yok ablacığım, ben dereden içiyorum zaten.
Kim oğlum Melisa'nın şişesindeki suyu içen? Kim oğlum? Oğlum kimse Melisa'nın şişesini içemez.
Zaten şişeyi içemezsin. Şişeyi nasıl içeceksin? Yürüyen mantıksız boş kafa.
Sen mi içtin suyu?
Yok abla, ben bibevondan içiyorum.
Oğlum bak Melisa'nın şişesindeki suyu içen ortaya çıksın.
Melisa'nın şişesi yakında sinemalarda.
Senin karnın niye şiş? Kesin sen içtin değil mi Melisa'nın şişesindeki suyu?
Tekerleme gibi ya Melisa'nın şişesindeki su.
Ya bir de şişeyi kemirmiş.
Kemirmiş mi? O zaman sen yapmışsındır.
Niye oğlum, ben ne alaka?
Burayı anca bir hayvan kemirir, o da sen.
Oğlum bak benim sinir sistemimle oynama.
خارجة من المية وطلتها أقوى من السحر، لما شفتها قلبي دق تلات دقات.